Şimdi merakla beklediğimiz bir bant var. Evet. Dilerseniz ona bakalım. Ondan sonra ilk sözü size vereceğim. Tamam. Bu bandı tekrar edeceğim ekranı yeni açanlar, televizyonu yeni açanlar için. Bu bant 17 Mart 1993'te çekildi. Hiçbir yerde yayınlanmadı çünkü içeride basın yoktu. Başka kamera yoktu. Çeken kameradan temin ettik biz bu görüntüyü. Ve Kanal Türk de ilk defa ekranlarınıza gelecek. Cumhurbaşkanı Turgut Özal, İslami Araştırmalar Dergisi'nin paneli Ankara Hilton'da Değişim sürecinde İslam konulu bir panelde e, konuşuyor. Bunu izleyeceğiz. Bu neden son konuşma? Hemen basın yayın informasyonundan araştırdık. Bundan sonra Cumhurbaşkanı'nın artık böyle bir konuşması yok. 20 Mart'ta, yani bu konuşmadan 3 gün sonra MGK'yı topluyor. 22 Mart'ta Şeker Bayramı nedeniyle bir mesaj yayınlıyor. Ramazan Bayramı nedeniyle. 26 Mart'ta, e, ee, Ahmet Türk'ün açıklamaları var. Birazdan oraya geleceğiz. 29 Mart'ta gene Aşık Veysel'le ilgili bir mesaj yayınlıyor. Bunları nizami olarak veriyorum ki bir programı olmadığını teyit etmek için. 30 Mart'ta Cumhurbaşkanı, Başbakanı ve Devlet Bakanı Başbakan Erdal İnönü'yü kabul ediyor köşte. Kapalı bir görüşme. 2 Nisan'da Kara Harbi ziyaret ediyor. Öğrencilerle buluşuyor. 3 Nisan'da Celal Talabani'yi kabul ediyor ve 4 Nisan'da 11 gün sürecek Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Türkmenistan ve Azerbaycan'ı kapsayan Orta Asya gezisine çıkıyor. Yani vefatına kadar 15 Nisan'da dönüyor ve ondan sonra 2 gün sonra vefat ediyor. Vefatına kadar böyle bir konuşma yok. Halka açık kamuoyu önünde. Bu onun son konuşması ve adeta vasiyet niteliğinde. İşte ilk defa Türk televizyonlarında ekrana gelecek. Bu konuşmaya kulak veriyoruz. 10 dakika kadar sürecek. Lütfen dikkatle takip edin. Çünkü bu mesajlar çok önemli. Bugün burada 1993 yılında bu konuların rahatça konuşulabilmesinin ben öyle zannediyorum ki herkes mutluluğunu yaşıyor. Aslında bunu söylemek lazım. Cemiyetlerin, toplumların, ülkelerin ilerlemesinin sırrı nedir diye bakarsanız, birkaç tane önemli e, esas söylemek mümkündür. Bunlardan bir tanesi düşünce ve düşünceyi ifade hürriyeti. Bir tanesi din ve vicdan hürriyeti ve bir tanesi de teşebbüs hürriyettir. Bunların olduğu bir toplumda ilerleme fevkalade başarılı ve ileri bir şekildedir. Geçerlerde bilgisayarlarla ben biraz fazla oynuyorum. Yeni şeyler de çıkmış. CD-ROM'lar CD üzerinde hakikaten yani ufacık bir sizin e, <laughs> müzik dinlediğiniz aynı e, şeylerdir. O kasetlerin bir tanesinde 150 bin, 300 bin sayfalık bilgi var. Bir tanesini karıştırırken Amerikan Cumhurbaşkanlarından Thomas Jefferson'ın bir konuşmasını dinledim. Tabii kendi sesi değil. Ama meşhur bir konuşma. Ve bu konuşma 1800 senelerinde yapılmış. Zaten Cumhurbaşkanı olduğu tarih odur. Yani neredeyse buradan 190 seneler. Orada Thomas Jefferson diyor ki biz diyor hepimiz kardeşiz. İçimizden farklı fikirlerde olanlar olabilir. Mesela hepimiz cumhuriyetçiyiz, hepimiz federalistiz. Ama içimizden öyle kimseler çıkar ki bu federalizmi değiştirmek ister. Öyle kimseler çıkar ki bu cumhuriyeti formunu değiştirmek ister. Sakın diyor bunların bir nevi abide gibi, emniyet abidesi gibi bunlara dokunmayın isterseniz. Çünkü bu sayede aşağı yukarı bu sayede söylediğini mealen tam tercüme edemiyorum. Ancak bu şekilde hürriyetlerle bir toplumun ileri gideceğini söylüyor. Ve tasavvur edin. Bu söylediği 200 sene Şimdi oradan şu neticeyi çıkaracağım. Amerikan toplumunu geliştiren hadiselerin temelinde bunların yaptığını ben müşahede çok serbest bir tartışma ortamı ve her konunun da sual edilmesi. Şimdi geçenlerde bir yerde yaptığım konuşmada şöyle bir soru sordum. Sonra da dedim ki acaba reaksiyon gelir mi? Mesele şeye gelmişti. Gene başından geçen bir hikaye. Onu burada da tekrar edeceğim. 1930'lu yıllar ben ilkokuldayım. İlkokul son sınıftayım. Tabii o zaman bizi bambaşka yetiştiriyorlar. Ilkokulda okutulan şeyleri bugünkü benim yaşlarıma yakın kimseler herhalde hatırlayacaklar. Biz bir Türk'ün on düşmana bedel olduğunu bir Türk'ün dünyaya bedel olduğunu ondan sonra daha birçok şeyleri öğrendik. Ama kendimizin ufak dünyasında öğrendik bunları. Yani dış dünyayla hiçbir alakamız yoktu. Dış dünyayı değil İstanbul'u bile bilmiyorduk. Ben bunları okuyorum kitaptan. İyi de bir talebeyim. Rahmetli dedem o sırada bize misafir gelmiş. O da gençliğinde İstanbul'da bulunmuş. Sultan Abdülhamit zamanında. Okuduğum tarih kitabında Kızıl Sultan diyor Sultan Abdülhamit. Ben de okuyorum. O da dinliyor. Döndü dedi ki bunların hepsi yalan dedi. Size yanlış şey öğretiyorlar. Dede de, de, dedim sen de iyi bileceksin kitap mı iyi <laughs> Tabi aradan seneler geçti. Biz böyle büyüdük. Aradan seneler geçti. Yurt dışına gittik. Çok yurt dışında da kaldık. Orada da bazı kitaplar edinmeyi geçti. Orada da bazı bu konularda biraz araştırma yaptım. Yurt içinde ufak tefek kenarda köşede kırıntı gibi gelen o sırada çok sarık değil bilgiler var. Baktım ki dedem haklı. Dedem haklı. Onun üzerine dedim ki <laughs> yani şu tarihin veya tarihi anlatmanın tersliğine bakın. Bu zata Kızıl Sultan dediler. Devrine bakıldığı zaman hemen hemen hiçbir toprak parçası vermemiş. Siyaseten fevkalade idare etmiş. İşte demir yollarını yapmış. Okullar yapmış. Birçok şeyleri var. Bunları görüyorsunuz. Ondan sonra bir iddian terakki gelmiş. Birlik ve gelişme. Öyle mi? 1909 1918'de koskoca imparatorluk, bozuk para gibi harcanmış. Doğru mu gibi? Şimdi birisi Kuzul Sultan, öbürleri hürriyet kahramanı. Öyle mi diyeyim? Mi? Şimdi tarih bu işi nasıl bu kadar yanlış yapabilir? Yani bu sorguyu, bu suali sormamız lazım. Diye düşündüm. Zannediyorum bu sualler soruluyor artık. Bu sualleri sorulması lazım. Bunun gibi başka soruların da sorulması lazım. Tarihi doğru bilmedikten hep yanlış şeyleri öğrendiğimiz zaman hakikaten gelişmemiz imkan dahilinde değildir. Yani bunu herhangi bir kasıtla söylemiyorum. Ben şu düşüncedeyim veya siz şu düşüncesiz diye bir şey içerisinde değilim. Söylediğim sadece her şeyi doğrusunu öğren her şeyi icabında sorgulayalım. Ama bunu kavga etmeden insan gibi yani bir nevi anlayış içerisinde, hoşgörü içerisinde yapalım. Bunu yaptığımız zaman emin olduğunuz bu toplum çok ileriye gider. Çünkü bu toplumun insanların kabiliyeti bilmiyorum ne sebepten hakikaten inanılmazdır. Bakınız bugün Türkiye 1980 Türkiye'sine göre çok büyük bir değişim yapmıştı. Konumuz bu değişim. İşte ispatı burada. 1980 Türkiye'si neredeydi? Nasıldı? Fikir hayatı nasıldı? Basınımız nasıldı? Ondan sonra düşünce, düşünce adamlarımız nasıldı? İlim adamlarımız nasıldı? İşte sağlık'tan, eğitimden, muhtelif konulardan gelir, ekonomiden her tarafı sorgulayın 1980 nasıldı 1990'lara geldiğimiz zaman nasıldır arada çok muazzam bir fark olduğunu hepimiz beraber göreceğiz yani Türkiye'nin çok büyük şekilde değiştiğini biz bugün müşahede ediyoruz bu bizim gözümüzün önünde olan hadisedir yabancılar bazen bizden çok daha iyi görüyorlar onu da söyleyeyim şimdi <laughs> mesela 1980 ile 90 arasında, 91-92 arasında, 10-12 sene içerisinde bu toplumda birkaç türlü değişiklik oldu. Ekonomik değişiklik büyük gözüküyor. Bence ekonomik değişiklik tabii maddi zenginlik. Bunlar önemli ama veya maddi refah. Ondan sonra ne bileyim Türkiye'nin sahip olduğu işte elektrik değil, telefon değil, yollar değil, Bunların hepsi güzel de bunların daha iyi de yapılabilir. Ama bence bundan daha önemli olan çok serbest bir tartışma ortamına doğru fikir hürriyetine doğru çok süratli gidişimizdir. İnanılmaz değişiklik esas burada yapılmıştır. Hiç şeke şüphe yani şüpheye lüzum yok bu konuda her sahada bakınız İslam anlayışı konusunda da bu münakaşalar bugün yapılmasaydı yani 1950 Türkiye'sinde 60 Türkiye'sinde yapılsaydı bunlara hepsine müşrik mi der bilmiyorum. Size böyle isimler takarlar. Tahminim böyle. İşte bu devlet adamını tartışıyoruz. Bu devlet adamının nasıl öldüğüne bakıyoruz. Amacımız magazini, işte ambulans yoktu değildi kalbi atıyor da atmıyor bunlar değil. İşte bu devlet adamı nasıl hayatını yitirdi bilinçli bir biçimde bir mekanizma devreye girdi Turgut Özal'ı ortadan mı kaldırdı ailesi böyle iddia ediyor bunu aydınlatmaya çalışıyoruz. Elbette devlet değiliz, savcı, hakim ya bunlar değiliz. Ama kamuoyuyla bunları paylaşmak gerekiyor. 10 dakika boyunca izlediğiniz bu devlet adamının şu görüşleri Bugün hala bu kadar açıklıkla dile getiriliyor mu bilmiyorum. Ama burada bu stüdyoda hepimiz etkilendik değil mi? Evet. Faik evet. Bey. Şimdi bu programın adı veya çerçevesi şöyle olmalı tahminimce. Özal'ı anlamak. Eğer o Özal'ı anlamak klişesinin içerisine doldurabilirsek bugünü anlayabiliriz. Yine 17 Mart 1993'e gidiyoruz ve Turgut Özal'ın Ankara Hilton'da yaptığı değişim sürecinde İslam konulu panelde yaptığı konuşmanın ikinci bölümünü dinliyoruz. Bu hayatından önceki son konuşmasıydı. Ve tabii şu noktayı çok önemli üzerinde duruyorum. Değişimin temelinde kaliteli insan gücü yatıyor. Açıkça söyleyeyim. Yani bugün eğer biz bu noktaya gelmişsek, bugün bazı şeyleri münakşe edebiliyorsak baktım, dikkat ettim. Bu münakşeleri yapanlar işte 50'lerde mezun olanlar, 60'larda mezun olanlar. Yani cumhuriyetin belli bir süresinden sonra o devrenin geçmesinden sonra daha rahat konuşma imkanına veya bilgi birikimine sahip olan bir nesil var. O geliyor. Şimdi başka bir müjdeli taraf daha söyleyeceğim. Bundan sonra gelen nesillerin çok daha iyi geldiği kanaatimdeyim yani bizlerin yetişmesinden çok daha iyi bir nesil, nesiller geliyor. O nesiller esas benim şahsen ümidim o nesiller. Yani tahmin edemeyeceğiniz kadar bu genç nesiller bu ortamı daha iyi bir ortamı meydana getireceklerdir. Bu bir kültür ortamıdır. Bu bir anlayış ortamıdır. Hatta bir düşüncem daha var. Şu düşüncede olabilir insanlar, bu düşüncede olabilir. Ama eninde sonunda birbirlerine yaklaşma olacağını zannediyorum. Yani birbirlerine anlayışın daha fazla hakim geleceğini zannediyorum. Bizim bir zamanlar yaptığımız lüzumsuz münakşalar veyahut da bir kavgalar diyeyim, münakşalar olabilir de kavgalar diyeyim, onların ortadan kalkacağını zannediyorum. Bir zamanlar oturduk, hala da var tahmin ediyorum. Burada da müşahede ediyorum. Başı örtülü kızlarımızı üniversite kapılarında kovalamaya. Bunlar yanlış işler. Yani Türkiye bu kadar ilkel olamamalı. Olmamalı. Meseleyi ben bir inatlaşma meselesi olarak görmüyorum açık söyleyeyim size. Yani bunu daha ziyade bir anlayış, bir insanlara saygı, insanın eee kararına hürmet diye görüyorum. O kendi inanışıdır. O inanışa hürmet etmek lazım diye düşünüyorum. Onu yaptığınız zaman diğer taraftan başka birisi başını açıp geziyorsa ona da karışmayın. Ona da bir şey diyemezsiniz. Neticeyi böyle bağlamak lazım. Ve <laughs> tahmin ediyorum bu yeni nesiller bu bakımdan birbirlerini daha iyi anlayacak nesiller olarak görüyorum. Yani ne kadar eski yetişmiş, belli şartlar içerisinde yetişmiş eşittir, nesillerin bıraktığı bir takım izler varsa o izler zaman içerisinde kaybolacaktır. Yerine çok daha iyi, çalışkan, hakikaten bilgili nesiller gelecektir. Bu anlayış içerisinde Türkiye'de demin de Mehmet Aydın Bey'in de ifade ettiği gibi layıklık anlayışı da herhalde daha başka türlü anlaşılacaktır. Bir birçok münakişe yapılan o konumunda yerli yerine oturacağını tahmin ediyorum. Ama konuşmadan, müz müzakere etmeden, tartışmadan hiçbir şey yerli yerine oturmaz. Yani muhakkak bu konu münakişe edilmelidir. Bundan korkacak hiçbir şey yok. Ben böyle düşünüyorum, sen böyle düşünüyorsun. Doğrusu budur diye bir kanaate varmak lazım. Başka ülkelerin nasıl yaptığına bakmak lazım. Türk toplumu aslında çok önemli aşamalar yaptı. 1990'lı yıllara girdiğimizde demin ifade ettiğim çok büyük değişikliklere sahne oldu. Bu değişiklikleri hakikaten Büyük bunalımlara girmeden hazmetti. Yani başka toplumlarda böyle değişiklikler çok büyük bunalımlar meydana getirebilir. Dengeli bir şekilde hazmetti. Ne bileyim işte telefonundan televizyonuna kadar o kadar büyük değişiklikler var ki toplum hayatında bilgisayarlarına kadar çok önemli değişiklikleri biz oturduk hakikaten kısa zaman içerisinde anladık ve realize ettik. Ama önümüzdeki dönemde de bunların yapılması lazım. Yani ben değişimin çağa ayak uydurma hatta çağın önüne geçme diye düşünüyorum. Eğer bunu yapamazsak, yani çağın gerisinde kalırsak, işte vaktiyle bütün İslam toplumu da dahil Osmanlı toplumunun düştüğü duruma hep beraber düşeriz. Mehmet Akif'in bu konuyu 1913 senesinde anlatan bir şiiri var. Yani o zaman toplumun düştüğü durumu anlatan bir şiiri var. Bir kısmını ezberebiliyordum. Tekrar etmeye çalışacağım. Diyor ki: işimiz düşerse tersaneye veya denize adetimizdir. Koşarız İngilize. Bir yıkık köprü için Belçika'dan kafa gelir. Hekimin hazıkı bilmem nereden gelendir. Yoktur bütçe hesabatını çıkaran Hadi gelsin bakalım Fransa'dan Monsieur Laurent Sanayiniz nerede? Tersaneleriniz nerede? Ya Berlin'de ya Manchester'da ya Brük Brüksel'de diyor. Hemen yani, hemen hiçbir şeyin olmadığını bu şiir açık bir tarzda gösteriyor. Bugün Allah'a çok şükür bu meselelerin çoğu Türkiye bakımından aşılmıştır. Hatta İslam ülkeleri arasında da Türkiye en önde gelen bir mevkiye sahiptir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Hatta şu etrafımızda eski komünist ülkeler de dahil onlardan çok daha mümtaz bir konumdayız. Bunu da herkes iyi Ama burada kafi değiliz. Bu değişimi devam ettirmek lazım. Ve pozitif olarak devam ettirmek lazım. Bir on sene kafi değil. Önümüzdeki on sene içinde de 21. asra çok daha güçlü girmemiz lazım. Tabii bu konular sadece ekonomi, ondan sonra altyapı vesaire sahalarında değil, bilim hayatında, fikir hayatında, ne bileyim kültürde, birçok sanatta, birçok damlarda olması lazım. Bana öyle bana öyle geliyor ki bunun potansiyeli Türkiye'de var. İnanılmaz derecede bu potansiyel var. Ben değişimin devam edeceğine inanıyorum. Tabii ki sizler özellikle bu dini konularda yeni anlayışları getirebilirseniz ve bu işte de hiç korkmadan, çekilmeden çalışırsanız toplumun birbirine daha fazla intibak etmesine yardımcı olacaksınız. Çünkü hala bu toplumda eskiden gelme bu dindardır, bu ayrı bir gruptur. Bu dindar değildir, bu da ayrı bir gruptur gibi telakkiler var. Biz bu telakkileri yıkmamız lazım. Yani dindar veya değil. Bu toplum bir toplumdur netice itibariyle. Her toplumda da biraz fazla dindar olan olur. Biraz az dindar olan olur. Bunları daha fazla birbirine ayırmak değil, yaklaştırmak lazım. O yaklaştırmanın yolu da bu söylediğim gibi ayırmaya giden bir tefsir anlayıştan değil, yaklaştırmaya doğru giden, çağa uygun bir anlayışa doğru yaklaşmamız da mümkündür. Turgut Özal'ın bu mesajları son derece önemliydi. Özellikle başörtülü kızlarımızın üniversite kapılarından kovalanması yanlış işler. Türkiye bu kadar ilkel olmamalı diyordu. Tam 17 sene evvel. Zaman içerisinde layıklık daha başka türlü anlaşılacak ama konuşmadan tartışmadan hiçbir şey yerli yerine oturmaz diyordu. 17 sene önce. 10, 10 sene kafi değil. Önümüzdeki 10 sene içinde 21. asra çok daha güçlü girmemiz lazım diyordu. Ama Turgut Özal'ı takip eden yıllarda Türkiye badireler ülkesi oldu. 28 Şubat süreci yaşandı. Koalisyonlar, faili meçhuller debelendi durdu. Yine dindarlıkla ilgili telakkiler, yeni Kur'an anlayışı, İslami anlayış, tefsire ilişkin onların hepsini o katılımcılara salık verdi. Bunları yapın dedi ve cesur olun. Bunları gerçekleştirme konusunda cesaretli olun tavsiyesinde bulundu.